Geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Geçmiş olsun. Ablam.
Başkanım hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol ablam.
Gösterdiğiniz alakadan dolayı bir içeri mi?
Ya ne demek? Bu hasar tespitleri yapılacak. Vali Bey zaten talimat verdi.
Tamam başkanım.
Onun dışında da biz ne yapabiliyorsak biz de yardımcı olacağız. Gelip komple tespit edecekler. Canınız sağ olsun. İnşallah çözeriz. Önemli olan sizlere bir şey olmaması. Çocuklara bir şey olmadı. Geçmiş olsun. Nasıl durum şimdi?
Gelin bakın başkanım.
Bu millet birlikte olduktan sonra aşamayacağımız bir şey yok. Bunlar için biz takip ediyoruz, bakıyoruz. Arkadaşlarımız sürekli alandalar, yanınızdalar. Eksik yedik neyiniz varsa, barınma ihtiyacınız, kıyafetleriniz ne varsa biz buradayız.
Yok, Allah var. Allah var.
Elimizden gelen ne varsa yaparız. Rahat olun, hiç ağlamayın, kendinizi üzmeyin. Allah kabul etsin.
Tamam. Bir anda ben içerideydim, su burama geldi.
Biliyorum, biliyorum abla.
Canımı kurtardım.
Ben geldim, sen buradaydın, hatırlamıyor musun? Sen nerede kalıyorsun? Burada mı kalıyorsun?
Ben akşam burada kaldık, donduk ama.
E tamam, hasta olursun işte, burada kalma. Kalacak yer ayarlayalım sana. Bütün arkadaşlarımız burada olacak.
He, canım.
Ne gerekiyorsa alın telefonlarını.
Yardım ettiler kızlar, sağ olsunlar.
Siz ne zaman bir ihtiyacınız olursa arayın. 24 saat, hiç öyle gecesi gündüzü yok.
Sağ ol.
Ne gerekiyorsa yaparız. Kıyafet konusunda arkadaşlar yardımcı olsun. Geçmiş olsun abim. Geçmiş olsun baba. Geçmiş olsun arkadaşlar. Duyamıyorum. İkra. Ne güzel ismi var. Ne istiyorsun bizden? Gülümse bakayım, ne güzel gülüyor musun? Bu kadar mı gülebiliyorsun? Bu kadar mı gülüyorsun sen? Hepsi bu kadar mı? Al sana bebek. Sen yeter ki bebek iste.
Köylüler görür beni ya.
He? Bunu sürersin. Benim sana hediyem olsun. Bir daha söyle.
Eymen Ege.
Harikasın.
Kıyafetini verdik başkanım. Teşekkürler.